Herkese selam, ben Büşra Yıldızdoğan. Bugün sizlere kısaca psikoloji okumak nasıl, psikoloji okuyan insanlara, okumak isteyen insanlara tavsiyelerim neler, onları paylaşacağım. Öncelikle psikoloji okumak güzel, keyifli, bazen yorucu. Keyifli olmasının en önemli yanı sürekli yeni bilgiler öğrenmek. Zaten bu bölümü okuyorsanız bir şeyler öğrenmeyi, okumayı, araştırmayı seviyor olmanız lazım. Çünkü sürekli kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Sadece akademik alanda değil, yabancı dil alanında da. Çünkü bu alanda Türkçe kaynak bulmak ne yazık ki biraz zor. Ve işin sonunda illa yabancı kaynaklara başvurmanız gerekebiliyor. O yüzden benim tavsiyem yapabiliyorsanız bölümü İngilizce okumanız. Bunu yaparsanız ilk başlarda muhtemelen biraz zorlanacaksınız. Çünkü dersler, sınavlar, her şey İngilizce. Hocalara bir şey söylemek istediğinizde, onlara cevap vermek istediğinizde, soru sormak istediğinizde İngilizce konuşmanız gerekiyor. Fakat Türkçe okursanız da yine İngilizce bilmeniz şart olduğundan dolayı bölümü İngilizce okursanız sizin için avantaj olabilir. Diğer bir tavsiyem bol bol kitap okumanız. Film izlemek de iyi bir seçenek. Sosyal olmak çok önemli. İnsanlarla uğraşacaksınız sonuçta. Ve ne kadar erken, ne kadar çok staj yaparsanız o kadar iyi. Alandaki yetkili kişilerle, onu okuyan kişilerle konuşursanız da sizin için iyi olur. Çünkü bu aslında her alan için geçerli. O bölümü okumak isteyip istemediğinize biraz daha yardımcı olabilir. Mezun olduktan sonraki iş olanaklarına bakarsak da illa terapist olmak zorunda değilsiniz. Ee, sağlık, eğitim, adli, spor alanlarında, hapishane, huzur evleri, özel sağlık merkezleri gibi yerlerde de çalışabilirsiniz. Ayrıca halkla ilişkiler, insan kaynakları, endüstri gibi yerlerde de çalışan psikologlar vardır. Mezun olduktan sonra psikolog unvanını alacaksınız. Fakat klinik açmak istediğiniz zaman yüksek lisans yapmanız gerekiyor. Yüksek lisans yapmadan da birçok yerde çalışabilirsiniz. Bunlar da reklamcılık, halkla ilişkiler, pazar ve piyasa araştırmaları gibi bölümler. Dilerseniz devlet memuru kadrolarına da çalışabilirsiniz. Son olarak alan belli bir yatırım istiyor. Gerek maddi gerek manevi. Sadece akademik alana odaklanırsanız sonradan pişman olabilirsiniz. Olabildiğince sosyal olmaya çalışın. Olabildiğince sertifika almaya çalışın. Bu şekilde beni takip etmeyi de unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.